Erdoğan şahsım hükümeti mafyayı Cumhur İttifakı'na ortak yapmıştır. Ve bu kirli ittifak bugün insanımızın temel hak ve özgürlüklerini tehdit etmektedir. Can ve mal güvenliğini tehdit etmektedir. Erdoğan şahsım hükümetleri devlet yönetiminde ahlak anlayışına da darbe vurmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Erdoğan şahsım hükümetleri döneminde bakan çocuklarının evlerindeki para kasalarıyla, gemiciklerle, sıfırlamakla bitmeyen paralarla, ayakkabı kutularındaki dolarlarla, Rıza Zarrab'ın önüne yatan bakanlarla, mafyadan ayda 10 bin dolar alan, maaş alan AK Partili siyasetçilerle, lüks arabalarda burnuna pudra şekeri çeken beslemelerle, kara para aklayıcılarıyla aynı fotoğraf karesine hiç çekinmeden giren devlet yöneticileriyle tanışmıştır. Yine aynı Erdoğan yönetimlerinde cumadan cumaya milletin dini duygularıyla alay eden, özel uçaklarda binlerce dolarlık şampanya yuvarlayan, rüşvetten aklanmamış bakanlar büyükelçilik makamına getirilmiştir. Ahlakını yitirmiş bir yönetim öz saygısını da yitirir. Her türlü skandalı, pespayeliği kanıksar. Her şeyi kendinde hak görür. Bir yanda FETÖ borsalarında çökülen oteller, marinalar, uçaklar, fabrikalar, uyuşturucu rotaları, aklanan kara paralar ve tüm bu kirli ilişkilerde birkaç yıl içinde ortaya çıkan türedi zenginler. Diğer yanda sayısı 18 milyona dayanan yoksullar. Bir yanda evlatlarını doyuramadığı, soğuk kış günlerinde ısıtamadığı için canına kıyan analar, diğer yanda Bodrum'dan İstanbul'a kuaförle özel uçakla giden kadınlar. Bir yanda çocuğuna okul pantolonu alamadığı için intihar eden babalar, diğer yanda 40 yaşında milyonlarca dolarla oynayan yandaş tosuncuklar. Bugün Türkiye dünyada oligarkların ekonomisi olan Rusya'dan sonra servet dağılımındaki adaletsizliğin en yüksek olduğu ülke. Bunun sebebi devletin çökertilen ahlak direğinde aranmalıdır. Yine bugün bu ülkede 10 milyon işsiz varken, milletin evlatları tek bir iş bile bulamazken sarayın yanaşmaları, beslemeleri 3-5 ayrı yerden 3-5 ballı maaş alıyorsa sebebi yine devlet yönetiminin çökertilen ahlak direğinde aranmalıdır. 25 yıl önce Erdoğan, hırsızlık babadan evlada geçer, evlattan babaya değil. Dolayısıyla yönetimlerde hırsızlık yukarıdaki üst yöneticilerden alttaki yöneticilere, oradan da halka yansır diyordu. Doğru mu? Doğru. Bugün Türkiye'nin de üyesi olduğu Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı OECD, Türkiye soruşturma ve kovuşturmanın bağımsızlığını korumakta dahil olmak üzere yurt dışı rüşvetle mücadeleye hız katacak önemli reformları acilen uygulamaya koymalıdır uyarısında bulunuyor. Bu haksızlık mı? Hayır değil. 2006'da Daimler-Benz, Siemens ve Delta Pine gibi bazı uluslararası Alman şirketlerinin dünyanın değişik yerlerinde rüşvet dağıttığı ortaya çıktı.
Rüşvet dağıttıkları ülkelerden biri de Türkiye'ydi. Ne oldu? Rüşvet dosyaları kapandı. Yine Amerikan ilaç şirketi Alexion, Türkiye'de ilaç satışlarını arttırmak için 2010-2015 yılları arasında hükümet yetkililerine rüşvet verdiğini itiraf etti. Amerika'da itiraf etti. Peki bu itiraflar Türkiye'de inceleme veya soruşturma konusu oldu mu? Ne gezer? Bunun gibi nice rüşvet olayları var ama sonuçlanan soruşturma sıfır. OECD yayımladığı notta Türkiye herhangi bir uluslararası rüşvet vakasını başarıyla sonuçlandırmadı diye açıkça söylüyor. Bugün Türkiye rüşvet ve yolsuzlukla anılan bir ülke haline geldiyse bunun sorumlusu kim? Elbette ülkeyi 19 yıldır yöneten Erdoğan şahsım hükümetleri. Erdoğan şahsım hükümetlerinin çökerttiği üçüncü ayak ise hazine. Türkiye'de devlet hazinesini yağmalanacak ganimet olarak gören bir siyasi zihniyet iş başında. Atadan dededen kalan gümüşleri özelleştirme diyerek 62 milyar dolara sattılar. Sakarya Tank Palet Fabrikası'nı Katarlılara peşkeş çektiler. Ne diyor büyüklerimiz? Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır diyor. Bugün de Erdoğan tank palet fabrikasındaydı. Çıktı, tankı paleti sattılar diyenler yalan söylüyor dedi. Ne satması? Biz satmaktan hiç bahsetmedik. Biz peşkeş çektiniz dedik, peşkeş. Milletin elde kalan son gümüşlerini de sarayın hazineyi hassası olan Türkiye Varlık Fonu'na devrettiler. Milletin meclisinin denetiminden kaçırdılar. Geçmişimizi sattıkları yetmedi, çocuklarımızın geleceğine de ipotek koydular. Geçilmeyen köprü ve otoyollar, uçulmayan havalimanları için yandaşlarına dolarla, avroyla 15-20 yıllık garantiler verdiler. Sonra da kıblelerini şaşırdılar, milleti unutup yandaşlarını korumanın telaşına düştüler. Artık iktidardan gideceklerini görüyorlar. Erdoğan geçilmeyen köprü ve otoyolların, uçulmayan havalimanlarının, Talan İstanbul'a verilecek garantilerin tahkimde söke söke Türkiye'den alınacağını söylüyor. Tahkim işini de Londra'daki majestelerinin mahkemelerine emanet ediyor. Milletin hakkını yedirmeyiz diyen bizleri majestelerinin mahkemeleriyle tehdit ediyor. Bu topraklar daha önce majestelerinin zırhlılarına sığınanları görmüştü. Şimdi de majestelerinin mahkemelerine sığınanları görüyor. Sarayın bekçisi ise biraz daha ileri gidiyor. Dolarla, avroyla verilen garantilerin, milletten söke söke alınacak paraların yasal güvenceye kavuşturulmasını istiyor.
Sayın Bahçeli, şu sarayın büyüsünden bir kurtulun. Kapitülasyonlar Lozan'da yırtılıp atıldı. Bu devletin kurucu babaları siyasi bağımsızlığımız kadar iktisadi bağımsızlığımızın da üzerine titredi. Biz buradan bir kere daha ilan edelim. Bizim iktidarımızda Talan İstanbul'a tek kuruş çalışmayacak. Milletten söke söke alınanları da hukukun gerektirdiği biçimde söke söke geri alacağız. Hepsini milletimize geri vereceğiz. Erdoğan'ın imzasıyla bu hafta bir tasarruf genelgesi çıkarıldı. Bu genelge devlet hazinesinin sıkıntıda olduğunu ortaya koyuyor. Elbette tasarruf geçimin yarısıdır. Ama tasarruf genelgesi çıkaran Erdoğan her ne hikmetse kendisini tasarruftan muaf tutmuş. İtibardan tasarruf olmaz demiş. Devlette israfın merkezi bizzat sarayın kendisi. Ama saray kendisine tasarruf uygulamıyor ama millete porsiyonları küçültün tavsiyesinde bulunuyor. Saraydakiler yediğinden, içtiğinden, şatafatından, israfından geri kalmasın diye bir de zamlar milletin üstüne yağmur gibi yağıyor. Atama İçişleri Bakanı Temmuz'la beraber ekonomi şahlanacak diyordu. Temmuz'da şahlanan zamlar oldu. Elektriğe %15, doğalgaza %12 ila %20, üniversite harçlarına %10 zam geldi. LPG'ye de 39 kuruş zam yapıldı. Ama zamların zamanlanmasında her zaman olduğu gibi bu sefer de ince işçilik unutulmadı. Elektriğe, doğalgaza yapılan zamlar ay sonuna getirildi. Böylece Temmuz'da verilecek ücret ve aylık zamları enflasyon farkı nedeniyle memurunun, emeklinin cebine girmeden eriyip gitti. Türkiye böyle bir hinliği, böyle bir zulmü ne gördü ne de duydu. Ne güzel söylüyor Nizamül Mülk. Küfr ile belki ama zulm ile payidar kalmaz memleket. Son olarak Erdoğan şahsım hükümetleri eliyle devlette yönetim, yani kurumlar da çökertildi. 1879'da kurulan Maliye Teftiş Kurulu kapatıldı. 1945'te kurulan Hesap Uzmanları Kurulu kapatıldı. 1960'ta kurulan Devlet Planlama Teşkilatı kapatıldı. Yine 1960'ta kurulan Devlet Personel Başkanlığı, o da kapatıldı.
Devlete liyakatli kadroları yetiştiren tüm bu kurumlar, kariyer kurumları birer birer tasfiye edildi. Şimdi öyle görünüyor ki sıra 1930'da kurulan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na gelmiş. 3 yılda 4 Merkez Bankası Başkanı gördük. Neredeyse her 9 ayda bir başkan değiştirildi. Değişen para politikası kurulu üyeleri de üyelerini saymak mümkün değil. Bugün eğer Türkiye %19 ile tüm dünyanın en yüksek 7. faizini veriyorsa bunun nedeni burada aramalı. Çünkü Merkez Bankası'na güven kalmadı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası tıpkı 2013 Mayıs ayında yaptığı gibi yeniden parasal sıkılaştırma sinyalleri vermeye başladı. Brezilya'sından Meksika'sına, Macaristan'ından Rusya'sına pek çok ekonomi paralarının değerini koruyabilmek için faiz arttırımlarına başladı bile. Bizde ise Erdoğan eller Mersin'e giderken tersine gidiyor. Temmuz'u, Ağustos'u gördükten sonra Merkez Bankası'na faiz indirme talimatı veriyor. Keşke inse. Ama doğru düzgün bir programa dayanarak inse ve bu Türk lirasında çok daha hızlı bir değer kaybına sebep olmasın. Küresel ekonomide yeni türbülanslar ufukta. Ama bu türbülansı göğüsleyecek önemli kurumların başında gelen Merkez Bankası'nda tecrübeli orta ve alt kademe yönetici kıyımı başladı. İyi yetişmiş bu yöneticilerin yerine iş bilmeyen tecrübesiz isimler atanıyor. Şunu açıkça belirteyim. Bir Merkez Bankası'nın en önemli sermayesi itibardır. Bu itibarın en önemli unsuru da iyi yetişmiş liyakatli kadrolardır. Ben buradan Erdoğan şahsım hükümetini, özellikle de Hazine ve Maliye Bakanı'nı uyarıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı çökertmeyin. Milleti perişan edersiniz. Değerli basın mensupları, aziz milletimiz, Türkiye'miz büyük bir ülkedir. Potansiyeli çok yüksek bir ekonomidir.